Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi bugün gümüş analizinde biraz farklı bir şey yapmak istiyorum. Dün bir arkadaşımız gayet güzel şu destek bölgesinden bir alım yapmış. Fakat on sekiz yirmilere düşme ihtimalinden dolayı bu yaptığı alımdan biraz erken çıkmış. Burada ne gibi stratejiler uygularız, bu yükselişleri ne yaparak yakalayabiliriz? Buna yönelik bir video hazırlamak istiyorum aslında bugün. Şimdi öncelikle dün şu C dalgasının sonlandığı bölgeyi bakın tarif etmiştik. Bu bölgeden bir alım geldi. Bu bölgeyi de nasıl belirliyoruz? Şu son dibi oluşturan mum yüksekliği kadar bir alanı aslında esas alıyoruz. Tabii bu burada oluşan mumların boyutuna göre de e, değişiklikler gösterebiliyor. Yani komple mumu mutlaka dahil edeceğiz diye bir kural yok. Makul bir aralıkta bu alanları belirliyoruz. Şimdi on sekiz seksen sekizden aslında alım yapılabilirdi bu bölgede ve aşağıda on sekiz yetmiş dokuz altına stop konulabilirdi. Sonrasında da bakın şu yükseliş sürecine geçtiğinde artık bizim için şu yükselişten gelen Fibonacci seviyelerinin bir kıymeti kalmıyor. Dolayısıyla öncelikle bunu bir buradan kaldıracağız ve sonrasında artık şu düşüş sürecinin Fibonacci seviyeleri bizim için önemli olacak. Ve burada benim uyguladığım strateji de şöyle oluyor. Bakın buradan gelen yükseliş sürecinde ilk önemli direnç bölgemiz yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesi on dokuz otuzdan geçiyor. on dokuz otuza geldiğinde ve on dokuz otuz üstünde kapanışlar yapmadan şu bir saatlik uzun mum on dokuz otuz altında kapanış yaparsa bu bölgeden aldığım e, pozisyonun dörtte birini bu yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesinden yani on dokuz otuzun altında kapatmış oluyorum. Fakat bakın buradaki mum hiç bu bölgeye takılmadan direkt yüzde elli seviyesine kadar yükseliyor. Ve bir e, dörtte birlik kısmını da bu bölgeden kapatmayı planlarken şu hızlı yükselişten dolayı artık elimdeki pozisyonun yarısını yüzde elli seviyesinden on dokuz kırk dörtten kapatıyorum. Geri kalan yarısının da gene on sekiz yetmiş dokuz altında stoplu beklemeye devam ediyorum burada. Sonrasındaki gelen kırmızı mum bakın bir düşüş yapıyor. Bu bölgeden destek bulup tekrar yükselişini başlatıyor. Şu yüzde elli seviyesinde oluşan tepe noktası geçildiğinde on sekiz yetmiş dokuz altındaki stop seviyemi bu sefer şu kırmızı mumun altına çekiyorum. Bu da on dokuz otuz. Dolayısıyla şu aşama yaşandıktan sonra, şu üç dört saatlik süreç yaşandıktan sonra artık ben her türlü bu işlemden karlı çıkacak duruma geliyorum. Hem buradaki şu düşüşün yüzde ellisini kar olarak piyasadan almış oluyorum. Geri kalan pozisyonumun yarısını da karlı bir şekilde taşımaya devam ediyorum. Gelip buradan dönüp stoplasa dahi bir e, şu düşüşün yüzde otuzu kadar da buradan kar alacağım. Gayet güzel karla bu pozisyondan çıkmış oluyorum. Ancak bakın sonrasında gelen şu yükseliş geliyor, bu yüzde elli seviyesini destek olarak çalıştırıp yeni yüksekler yapmaya devam ediyor. Şu hareketi gördükten sonra da bakın bunun dip bölgesi on dokuz kırk birden geçiyor. on dokuz otuz altındaki stopumu da bu sefer on dokuz kırk birin altına çekiyorum. Dolayısıyla ne demiştik? Geçmiş analizlerde bahsetmiştim. Piyasayla zar atmıyoruz, piyasayla satranç oynuyoruz. Piyasanın yaptığı hamlelere karşı biz de yeni hamleler yaparak, hamlelerimizi güncelleyerek bu süreçleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Bugün içinde bakın şu C dalgasından gelen geçmişteki şu yükseliş sürecindeki tepe bölgesine şu an takılmış durumdayız. Dolayısıyla bugün içinde yukarıda on dokuz yetmiş sekiz on dokuz yetmiş bölgesini takip edeceğiz direnç olarak. Aşağıda da gene bakın şu düşüş sürecinin başladığı tepe noktası. Burada da bakın önemli bir direnç olarak çalıştı. Sonrasında destek yaptı tekrar. Dolayısıyla on dokuz kırk beş on dokuz kırk da aşağıda bizim için önemli bir destek seviyesi. Şu yatay bandın kırılımına göre de gümüşte yönünü tayin edecektir. Umarım şu işlemden çıkış stratejisini anlatabilmişimdir. Pozisyonunuzun tamamını kapatmak yerine parça parça kapatarak ve stopunuzu da yukarıya taşıyarak bu işlemleri değerlendirirseniz karlılığınız oldukça artacaktır. Tabii bu benim uyguladığım bir strateji. Bunu daha da geliştirip kendinizce daha e, size uygun stratejilerde geliştirebilirsiniz. Evet, şimdi buradan hızlıca bir altına da bakalım. Ons altında da bakın şu bölgeden tekrar bir destek bulduk. yirmi bir Ekim'de oluşan dip bölgemiz bin altı yüz yirmi bir bin altı yüz on yedide bir çift dip yapıp buradan tekrar bir yükseliş sürecini takip ettik. Bu da bakın şu son düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesine şu an için takılmış durumda. Bu da bin altı yüz kırk dokuzdan geçiyor. Ancak bakın şurada gri bir alan belirlemiştik geçmişte. bin altı yüz elli bin altı yüz kırk altı bizim direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda da gene destek olarak takip edeceğimiz bölge bin altı yüz kırk bir bin altı yüz otuz sekiz aralığında. Şu yatay bandın kırılımına göre tekrar altın yönünü tayin edecektir. Buradan hızlıca bir altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosunda da hatırlarsanız şurada yüzde elli seviyemiz vardı, seksen beş yetmiş yedi. Bunun üstüne atsa da buraya bir fitil bırakıp tekrar e, satışların derinleştiğini gördük. Ve bakın aşağıda seksen dört onu kırıp direnç olarak çalıştırıp satışların derinleştiği bir süreci takip ediyoruz. Dolayısıyla şu gri alanımız bizim için gene önemli. Çünkü bakın yükselişte de bu bölgeyi destek olarak çalıştırıp yükseliyor. seksen dört kırk beş üstü kapanışlar görürsek altın ve gümüşte tekrar satışa döndüğümüzü düşünürüz. Ancak bir önceki dip bölgesi olan seksen iki doksan iki seksen iki altmış beş desteği kırılacak olursa da Altın ve gümüşte yükselişlerin devam ettiği ve hatta güçlendiği bir süreci takip ediyor olacağız. Buradan hızlıca bir platine bakalım. Platindeki yükselişler açıkçası altın ve gümüşe oranla daha zayıf kalmış durumda. Şu an için yukarıdaki direnç bölgemiz dokuz yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz bir bölgesini fiyatlıyor. Aşağıda da takip edeceğimiz destek bölgemiz dokuz yüz yirmi üç dokuz yüz yirmi aralığından geçmekte. Burada da bugün için şu yatay bandı takip ediyor olacağız. Şimdi buradan hızlıca bir gramlara geçelim. Gram altında da yukarıda bakın şu yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi de vardı. dokuz yüz seksen dokuz dokuz yüz seksen dört aralığı şu an için direnç olarak çalışıyor. Burada da geçmişten gelen bakın yirmi bir Ekim'de oluşan dip bölgesi destek olarak çalıştı. Dolayısıyla burada bir çift dip görünümü var. Fakat tabii yukarıda öncelikle şu direnç bölgesinin geçildiğini görmemiz lazım. dokuz yüz doksan iki, dokuz yüz doksan üç diyelim buna. dokuz yüz doksan üç üstünde kapanışlar bu çift dibin çalışma ihtimalini güçlendirecektir. Aksi takdirde aşağıda ilk takip edeceğimiz destek bölgemiz dokuz yüz seksen dokuz yüz yetmiş dokuz aralığından geçmekte. Şimdi hızlıca buradan bir gram gümüşe de bakalım. Gram gümüşte de takip ettiğimiz on bir yetmiş beş on bir kırk yedi aralığı vardı. Bu aralığı biraz artık genişletmiş durumdayız. Şöyle yukarıdaki yeni seviyelerimiz on bir doksan bir direnç bölgemiz. Aşağıda da takip edeceğimiz önemli destek bölgemiz on bir otuz üç. on bir doksan bir yukarı kırılacak olursa yükselişlerin devamı, on bir otuz üç aşağıya kırılacak olursa da düşüşlerin devamını takip ediyor olacağız. Evet, altın ve gümüş için de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.